Teke Tek kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün içinizi ekşitecek bir video karşınızdayım. Bugün yanımda yine Emir var. Bugün sizlerle, Emir gel biraz daha yaklaş. Seni görsünler. Bugün sizlerle çok çılgın bir video ile yine karşınızdayım. Bugün yanımda gördüğünüz gibi. Bunun içinde bolca limon, bolca tuz var arkadaşlar gerçekten. Az yaptık. Çok ekşi çünkü. Arkadaşlar acayip ekşi. İnşallah içmeye deneyeceğiz. Hadi geçelim. İçelim. Nasıl içeceğiz Emir? Çok heyecanlıyım gerçekten arkadaşlar. Nasıl içeceğiz hakikaten ya? Bu kadar yani ekşi bir şey hiç içmedim Emir. Sen de içeceksin. İnşallah deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ben ilk önce ben sonra Emir başlayacak. Tamam. Gerçekten. Hadi bismillah. Kokusu da çok ekşi. Burnum oldu. Acıdı. Kokusu da çok eşki. Eşki içiyorum. Arkadaşlar acayip ekşi. Oh, bu neymiş? Arkadaşlar acayip ekşi. Gözüm acıdı ekşilikten.
Arkadaşlar
Sıra Emir'de. Arkadaşlar gerçekten acayip ekşi ya. Bu kadar da ekşi olmaz. <laughs> Çok mu şey?
Ay. Ay, çok eşki arkadaşlar.
Emir pek bir şey olmadı. Ama acayip ekşi arkadaşlar. Yani
Arkadaşlar çünkü ben eskiden limon da yalıyordum.
Arkadaşlar eskiden limon da yiyorduk. Yani böyle tuz da kattık. Bol tuz. Bir de bol limon arkadaşlar.
Arkadaşlar ben limonu çok seviyorum.
Bak. Allah, başım dönmeye başladı ha. Anne. Başım dönüyor. Arkadaşlar yine içeceğim. Arkadaşlar hepsini bir yudumda içmem lazım. Emir sen daha içme. Emir gerçekten küçük. İçme zararlı ona. Hepsini bir yudumda içeceğim. Ay öleceğim valla. Aa! Bakın içiyorum.
Artar yani. Baksana.
Arkadaşlar öldüm ya. Ne sıcak.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalımıza tek tek olarak abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Gerçekten çok ekşi. Bye.